IceGaming TR'den herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Enes. Şimdi bugün Don't Starve serisi çekeceğim. Böyle büyük ekran oluyor. Neyse. Şimdi Don't Starve nedir? Ondan bahsetmeyeceğim. Don't Starve bir oyundur. Ben burada 7 gün kaldım. Neyse. Change karakter, dünyayı özelleştir. Dünyayı değiştirmeyelim ya. Başla. Şimdi örümcekler hazırlanıyor. Arkadaşlar ben bunu Türkçe yamada oynuyorum. Oyun Steam üzerinden 11 dolar mı ne fiyata satılıyor. Ben crack buldum. Hani internetten ararsanız siz de bulursunuz. Ya sayfa. Aa, bunu Türkçeleştirmemişler. Araç gereç, balta, kayaları kir. Daha çok tarif öğren. Neyse ya. Oyunla ilgili bir problem yok. Şimdi hemen başlayalım. Böyle arkadaşlar hani sol tıkla itemleri topluyoruz. İncele arı. İncele tavşan. Neyse. Topla çöl. Şimdi burada açlık, akıl sağlığı ve can var. Şimdi oyun Minecraft özentisi diyemeyiz. Böyle bulabildiğinizi buluyorsunuz. Hani böyle balta yapıyorsunuz. Minecraft'a benziyor, evet. Şimdi burada gördüğünüz day var. Ben onu hani bir günlük yapacağım. Çünkü upload hızım yavaş. Neyse şunu da şöyle yapayım. Neyse. Pek konuşamayacağım galiba ama neyse. Hani böyle çok garip garip şeyler, hatalar var. Yerden al çakmaktır. Ha. Hani topla bir yere bas diyor. Neyse onları düzeltirim büyük bir ihtimal. Hani daha güzel yamayı bulmaya çalışırım. En yenisini. Şimdi buraya tıklayalım. Balta kur. Yine Minecraft'taki gibi canı var ama.
Ha. İnciri. Bunu keserek bütün yaşamını elinden aldım. Akşam olmak üzere. Hani sabah kadar akşam geçtiği için akıl sağlığımız bayağı düşüyor. Belki yeniden çıkarlar. Hani Don't Starve nedir? Hayatta kalma oyunu. Böyle sıkılmadan oynayabileceğiniz bir oyun diyebilirim. Şimdi topla. Şimdi kamp ateşi yapabiliyor muyum? Ateş çukuru, kamp ateşi, mesele. Mesale. Yeniden çıkabilir galiba. Hani bunu çevirmemişler. Hatalar var gerçekten. Şimdi akşam oluyor. Hani basit şeyleri yapmışlar hani. O ona gösterir. Neyse. Akşam oluyor. Az kaldı. Gece oluyor. Ateş yakmam lazım. Arkadaşlar böyle akıl sağlığınız düşüyor. Hala düşüyor ya. Böyle çok çok hızlı. Ateş kontrolden çıktı diyor. Ateş işini yaptı. Böyle yemek. Böyle üzerine getirirseniz yakıyor. Ateş kontrolden çıkıyor diyor. Arkadaşlar gerçekten pek uzatmak istemiyorum. Hani bir gün kaç dakika onu da bilmiyorum.
Gözlerine saldır. Güzel bir oyun. Hani multiplayer çıkınca Barkın'la oynarız. Hani server kurmayı falan bilirsek. Çünkü çok eğlenceli bir oyun. Hani benim oyunla ilgili hiçbir bilgim yok diyebilirim. Yeme, ısıt. Neyse. Şimdi böyle cook yazarsa hani tıklayın ateşin yanındayken bu yemeği. Şimdi bu taç yaprağı yakıt ekle diyor yemeği. Galiba canınızı arttırıyordu. Akıl sağlığınız sıfırlanırsa pat diye ölüyorsunuz. Kafayı yiyip. Bu da güzel. Hani toplu yeşil mantar. Mantar bakımından zengin diyebilirim. Galiba aç kalmayacağız bu şey seri. Şimdi bir tane kazma yapalım. Test. Artık bu bölümden sonra hani geceleri göstermeyeceğim. Hani 2 gün çekmiş olacağım. Hani böyle mucize bir olay olmaz, hani kurtlar saldırmazsa, normal geçerse, hiçbir şey olmazsa videoyu açmam. Çatışma diyor. Grass suit. Çimento, trap, minik yaratıkları yakalayabilirsiniz. Neyse. Bu gece de geçsin de. Hadi. Şimdi yarın ne yapacağım? İlk başta bir hani bugün 2 video yükleyebilirim. Buna bir şey olur dedim, hani meşale tarzı. Meşale yapmak aslında kolay. Gerçekten. Çimen ne alaka? Şimdi yemek stoğumuz var. Tohum falan. Evet. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, çok çok beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.